Tedbirler salgının hızını kesmeyince hayatımıza daha sert önlemler girmiş durumda. Başkan Erdoğan dünkü kabine toplantısının ardından açıkladı. Şimdi hafta içi geceden sabaha, hafta sonu tamamen, yani cumartesi pazar gece gündüz eve kapanacağız. Alışverişten seyahate, nikahtan cenazeye kadar birçok alanda kısıtlama mevcut. İşte hayatımıza yeni giren kısıtlamaların ayrıntıları.
Hafta içi her gün gece saat yirmi bir ile sabah beş arasında genel sokağa çıkma sınırlaması uygulanacaktır.
Koronavirüs salgınının hızı kesilmedi, yeni kısıtlamalar kaçınılmaz oldu. Türkiye geceleri ve hafta sonu eve kapanacak.
Evde kalacağız, kurallara uyacağız, dışarı çıkmayacağız.
Cumhurbaşkanlığı Kabinesi koronavirüsle mücadelenin yeni yol haritasını belirledi. Kararları Başkan Recep Tayyip Erdoğan açıkladı.
Salgının olumsuz etkisini azaltmak için şu aşamada insan hareketliliğini en aza indirmeyi amaçlayan bu tür tedbirler dışında bir çare bulunmuyor.
Hafta içi her gün yirmi birden sıfır beşe kadar sokağa çıkılmayacak. Hafta sonları Cuma saat yirmi birden pazartesi sıfır beşe kadar sokağa çıkma kısıtlaması uygulanacak.
Yani cumartesi, pazar artık evlerimizdeyiz.
Sürecin bir an önce atlatılması esnaf için de herkes vatandaş için de daha iyi olacağını düşünüyorum.
Eğer söz konusu insan hayatıysa katlanmak lazım.
Kısıtlamanın olduğu cumartesi ve pazar günleri market, bakkal, kasap ve kuru yemişçiler on ila on yedi saatleri arasında hizmet verecek. Hafta içi ve hafta sonu fırınlar, unlu mamul ve ekmek satan iş yerleri açık olacak. Kısıtlama saatlerinde vatandaşlar araç kullanmadan en yakın açık işletmeden alışveriş yapabilecek.
Üretim, tedarik, lojistik, sağlık, tarım, orman gibi genelgede yer alacak sektörler bu kapsamın dışındadır.
Kimse hiçbir şey yokmuş gibi, herkesin zihniyeti bana bir şey olmaz denildiği için bu hallere geldik.
Lokanta ve restoranlar cumartesi ve pazar günleri on ila yirmi arasında sadece paket servisi şeklinde hizmet verebilecek. Sokağa çıkma kısıtlamasına uyulabilmesi için istisna dışında tüm iş yerleri hafta içi yirmide kapanacak.
Şimdi sadece dışarıda bu hastalık bulaşmaz. Kapalı alanda durduğun yerde bulaşıyor bu sana. Maskeni çıkardığın an ya da eline geçti ya da gözünden bulaşıyor. Her yerden bir hastalık geçiyor yani.
Yasaklasın kardeşim, mademse sağlıksa yasaklasın. Yasakladığını bitti yani, bunun çözümü bu, yasaklamak, başka bir şey değil.
altmış beş yaş üstü ve yirmi yaş altı vatandaşlar toplu taşıma araçlarını kullanamayacak. Sokak kısıtlaması sırasında altmış beş yaş ve üzerindekilerin temel ihtiyaçları Vefa Sosyal Destek Birimleri aracılığıyla karşılanacak.
Ama görüyorsunuz piyasa o kadar kötü olmuş ki yani.
Evde kalmaları bence daha iyi yani.
Koronavirüsle mücadelede istenmeyen görüntülerin yaşandığı yerlerden biri de toplu taşıma araçları. Yeni tedbirler kapsamında bu araçlar İl Hıfzı Sıhha Kurulları tarafından mercek altına alınacak. Eğer bir sorun varsa bunun giderilmesi için anında müdahale edilecek.
Yani olması gereken buysa yapacağız.
Sokağa çıkma kısıtlaması olan günlerde zorunlu haller dışında şehirler arası seyahatler toplu ulaşım araçlarıyla yapılabilecek. Kısıtlama dönemlerinde özel araçla yapılacak şehirler arası seyahatler de izne tabi olacak.
Bu kararları çok beğendim. Yerindedir. İnşallah atlatırız.
Yüzme havuzu, hamam, sauna, masaj salonu ve lunaparkların faaliyetleri durduruldu. Alışveriş merkezleri ve semt pazarı için müşteri sayısı belirlenecek. Yoğunluğun önüne geçilecek.
İnşallah vatandaşlarımız hep beraber bu kurallara uyarız. Daha büyük sıkıntılarla karşılaşmayız.
Eğer şehirlerin caddelerinde, meydanlarında kalabalık azalmazsa yine devreye İl Hıfzı Sıhha Kurulları girecek. Vatandaşlar sayılacak, ona göre caddelere, meydanlara girecek kişi sayısı belirlenecek.
Ana sınıfı ve benzeri eğitim kurumlarının faaliyetlerine ara verilecek. Cenaze namazları yakınları dahil en fazla otuz kişiyle kılınacak. Nikahlarda en fazla otuz kişiyle kıyılacak.
Tehdit geçene kadar misafir kabulüne ara vermelerini özellikle rica ediyorum. Evlerde gün, mevlid, taziye, yılbaşı kutlaması gibi insanların bir araya geleceği etkinlikler yapılamayacaktır.
İçişleri Bakanlığı kısıtlama ile ilgili genelgeyi seksen bir ile gönderdi. Uygulama tüm illerde yürürlüğe girdi.